Selamünaleyküm Müslüman kardeşlerim. Bugün de sizlerleyiz. Ramazan ayında yirmi bir sıfır altı iki bin on altı. Ee, bugün ne yapacaksın dersen, bugün Mark M T iki'de ee, kasılma botunu bulduk. Ya, bulmuşlar. Biz yayınlıyoruz. Biz videosunu çekeceğiz. Neyse hemen anlatıma geçeyim arkadaşlar. Önce yapılması gereken. Bir dakika. Şunu şöyle kaydırmam lazım. Evet. Ee, şimdi her videomda da yaptığım gibi önce tarama yapacağım. Dosya tarama Virüs Total'den. Ay ya, elim alışmış böyle yapmaya. <clears throat> Şunu hemen arşive ekle. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar sağ alt tarafta abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. Dosyamızı sürükledik. Ya da açalım. Fark etmez. Nerede? Mark M T iki tara. Tarıyor. E, tarama süresi uzun sürer mi bilmiyorum ama küçük bir dosya. bir megabaytlık, bir buçuk megabaytlık bir dosya. Bunu yapa koysun. Biz de şuradan C Hop Game for Life Games Türk Mark M T iki. Evet. Bitti herhalde. Dosyamız inceleniyor. Sonuçta hile içinde bir iki tane belki vardır yani. Belki de hiç yoktur. Ben de taramadım. Daha hileyi denemedim çünkü. Beraber deneyeceğiz. Ben de denemedim. Zaten indirdiğiniz dosyanın içinde bunlar yoksa o dosyayı silin. Reklamı geç diyerek dosyayı indirebilirsiniz. Link koyacağım videonun tam altına.
Mark Metin iki, A O K Metin iki, Editsiz P V P. Hangisiydi? Bir tane daha vardı. Dur. Dosya taraması temiz. Hala inceliyor. İncele koysun. Ee, editsiz P V P bir iki yerde daha hilemiz var. Bu taraya koysun. Biz Metin ikiye giriş yapalım. Ee, bu ne? Mark Metin iki mi? Burada varmış zaten. Şunu koymuştuk içine. Telefon çalıyor. Açmayacağım. Şöyle. Şöyle. Aman tövbe estağfurullah. Şunu at aşağı. Aman koydum, telefonu da kapatmıyor. Hadi arıyorum. Çaldır kapat. Ayıp. otuz dokuz otuz. Neyse bu yapa koysun. Siz hala inanmazsınız, inanmazsınız. Amını sikeceğiz siz, durun. Tövbe estağfurullah. Ramazan'da küfür edeceğiz. Ne yapacaktık? Eee he dur. Mark M T iki. Buraya gelelim. Uf. Server bir. Dördüncü dakika. Hadi be. Ha. İnternetim yavaşlamış ya. Bayağıdan beri bilgisayara oturmuyorum. Oynamıyorum. Şu telefon sesi al. Sesi alayım da. Çalarsa malarsa. Sonra. Hadi be git be. Ha aslında ben kayıt olmuşum. Kayıt olmaya gerek yok. Bu tarama bitti. Gördüğünüz gibi elli beşte sıfır. Boşuna kasma yapmasın. Hadi be. Çak içine. Bir saat uğraşıyor. Şuna bak. Biz ne yapıyoruz bunun içine ya? Ha doğru, hackber falan diyor. Doğru. Son bitişine doğru videoyu tekrar açacağım. Arkadaşlar hızlandı. Ha bitti. Mark Metin iki Picture. Küçük ekranda açacağım. Küçücük. Küçücük. Büyük ekran. Çünkü bilgisayar o kadar iyi değil. Osursan çökecek bilgisayar. Bunu hemen şuraya çak. Işık. Işık. Bakalım. Ben de bilmiyorum. O hileyi çözersiniz herhalde ya. Basit. Basit bir arayüzü vardı sanırım. Şunu atalım. Aa, hesabınız ismi yanlış mı? Ben üyelik almadım mı buna? Ha, Hah, tamam. Oluyor. İsmi yanlış deyince ben de Allah Allah diyorum. İsmi yanlış acaba? dört dakika girmişiz. Denemek için girdim. Şu ama ee, şeylere bakmadım yani. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye denedim. Hadi bilgisayara bak ya. Şimdi kasacak. Bir de C H bire girsek ha amına koyacak. Ekran kartında sorun vardı benim. Arkadaşlar kusura bakmayın artık. Arada böyle şakalar yapıyor. Şuş. Şimdi geldik. Hilemiz açıldı. Selamünaleyküm. Neyimiz var neyimiz yok. Bu Metin iki hiç bilmiyorum. Bir bin beş yüz online falan var. Oynamayın bence, çok kasıyor. F beşe bastık. F beş unutma, F beş. Hileci pislik yazıyor. Hileci pislik. Hile açıldı. Altta gördünüz. Aa bu şey. Ee, ekran kilidi. Oyuna özel bir şey herhalde. Burada bütün ayarlar falan var işte. Neymiş bu? Ee, ruh modu diyor. Combo diyor. Çift el diyor. Gündüz, gece, sis, gece, gündüz, sis. Neyse bunlar bunlarmış işte. Kapat, kapat. Mix ile çalışıyor bu. Ee, spam bot. Çekme mekme var. İtem giydirme var. Ha, bu neler? Hı. Yarrak gibi bir şey çıktı buradan amına koyayım. Neyse. İşte bu böyle. Bu savaşçı şeye benzetti bu. Açalım bakalım. Ne verecek? Evet. Neyse bunu da kapatalım. Şu giydik mi? Heh, kapandı. Git ya. Teleport diyor. Acaba nasıl teleport diyor? Buradan mı ışınlanıyoruz? Nasıl ışınlanıyoruz? Neye basıyoruz? Vallahi ben bilmiyorum tam hileyi. Çözeceğiz. İşte artık kullana kullana çözeceğiz. Balık botu diyor. Ha, balık botu da çalışıyormuş bak. Toplamaya bakalım. Ha, toplama çalışıyor mu acaba? Sadece yank diyor. Her şeyi toplayalım bakalım. Atalım. Bunu atamayız. Ha, hepsini topluyor. Sadece yank diyelim. üç saniye içinde kayboluyor. Toplamıyor yani. Bakın gitti. Uzaklaşalım.
Ananı amına sikim kapamışlar. Heh. Ghost diyor. Ghost ne ki acaba? Ha, ölüm modu evet. Duvardan geçme falan yok mu ki ya? Burada da yok. General burada olabilir diyeceğim de combo uzaklık var. Bayağı uzaklık işte. Ya böyle arkadaşlar ile bugün de sonumuza, videomuzun sonuna geldik. on dakikalık bir video çektik. Sağ alt taraftaki abone butonuna basarsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar.